Ne kaldı Beşiktaş'ta artık? Herhalde bir olursa fırsat transferi yerli diyorsun.
Olursa bir yerli. Yerli. Ben ya fırsat
Herkes için.
Hani daha böyle on numara vesaire falan artık unutalım mı?
on dörtte on, on kadro, kadro on dörtte on dört yabancı.
Unutsun mu Beşiktaş taraftarı?
Ancak bu dakikadan sonra Suudi Arabistan'da bu arada kapandı şey.
Orada da kapandı.
Ee, Avrupa'da bazı yerlerde devam ediyor. Ee, onun dışında Katar'da devam ediyor. Ee, ancak kadro içerisinden sürpriz bir ayrılığın olmasıyla, sürpriz kim olabilir? Bugüne kadar e, Onana'ya bir kiralama teklifi İspanya'dan gelmişti. bir nokta dört milyon euroluk maaşının beş yüz bin eurosunu teklif etti Cadiz. Beşiktaş yönetimi kabul etmedi. E, ancak hani bu tarz bir tamamını karşılayacak şekilde maaşının bir teklif gelirse kiralık gönderilebilir ama bugün o durumda mevcut değil. E, Muleka'ya e, bakıyorsunuz Şenol Hoca güveniyor ve oynatıyor. Bu sezonda bir kıpırdanma var.
Var.
E, ve gelen teklifler bugüne kadar yeterli görülmedi. Muleka için yeterli görülmedi bu arada. beş milyon euroya yakın teklifler aldı. dört buçuk milyon euroya gördü en sonunda. Ama Beşiktaş yönetimi vermedi. Daha fazlası bekleniyor çünkü. Kiralamaları zaten doğrudan reddetti Beşiktaş. E, dolayısıyla kadroda da on dört yabancı var. Şimdi Beşiktaş geçmişte zaten bunun ceremelerini çekmiş bir kulüp. İşte on altı on yedi yabancısı vardı. Lens, Adem Ljajic, Tyler Boyd bir üç dört oyuncusunu birden kadro dışı bırakıp yan sahada çalıştırıyordu. Düşünsenize lüksü. Ne paralar harcadı.
Evet.
Bunu tekrar tekrar yaşamasını istemiyor e, Beşiktaş. E, dolayısıyla ben bu dakikadan sonra yabancı transferini neredeyse imkansız görüyorum. Dediğim gibi sadece tek bir koşul var ortada. O da bana en yakın gelen Onana'ya olursa bir teklif gelmesi. O da şu an için yok.
Hı hı.
E, yerli transferi bekliyorum ama onu söyleyeyim.
Yani hangi mevkiye ve kim? İsim var mı?
Umut Meraş'ın ayrılma ihtimali çok kuvvetli. Ben öyle görüyorum çünkü Umut Meraş da süre alabileceği bir yerde devam etmek istiyor. Burada çok yıprandı. Ne yaparsa yapsın. Ee, ki açıkçası performans da yani iç açıcı değil.
Evet, düşüşte. Aynen.
Hani böyle iyi oynayıp da taraftar eleştiriyor gibi de bir durum yok ortada. Ee, ayrılırsa ben bir takviye daha bir takviye bekliyorum. T F F birinci Lig'den de olabilir. Süper Lig'den de olabilir. E, gurbetçi oyuncu arandığını çok iyi biliyorum. Genç gurbetçi oyuncu potansiyel arıyorlar. Ve birçok transfer de bu arada karşı karşıya gelindi gurbetçiler konusunda. Sezon başından beri ben ta- orada bayağı takip ediyorum çünkü konuya hakimim. Yusuf Kabadayı da karşı karşıya gelindi. Yusuf Galatasaray'la bu- buraya gelmek istemedi. Can Uzun'u istemeyen kalmadı Türkiye'den. Can Uzun da aynı şekilde bir yıl Nürnberg'de devam etmek istedi. Hatta Avrupa'dan da çok ciddi teklifler aldı e, Can Uzun dev kulüplerden. Diyelim gitmek gelmek istemedi. Onun dışında en son Eyüp Aydın transferinde Galatasaray'la bir karşı karşıya geldi. Yani Beşiktaş'ın orada bir arayışı var. Bir tane potansiyelli Türk gurbetçi oyuncu bulup çekmek istiyor.
Bu aynı şey Galatasaray için de geçerli. Galatasaray'ın da mesela e, yerli havuzu olarak baktığın zaman Beşiktaş ve Fenerbahçe'ye göre, Trabzonspor'a göre çok zayıf.
Şimdi
Berkay Özcan Başakşehir'den ve Borussia Dortmund'dan Salih Özcan. İki Özcan'la ilgisi var deniyor Galatasaray'ın.
olabilir. Var. Belki Zeki de olabilir. O da Dubai'de gittiği için sağ bek için de bir yerli e, arayışı var. Belki bir, belki iki tane yerli transfer yapmak zorunda. Çünkü bakıyorsun şimdi bak Abdülkerim Bardakçı, iki tane Kerem, Barış, Kazım, Halil.
Evet.
Üç tane yerli ligde bu kadrodaki bu isimler Okan Hoca'yı her zaman zorlar. Bir kart cezalısı, bir sakatım var. Üç tane yerliyi sahaya attığı zaman değiştirme konusunda rakiplerine göre çok e, evet yabancı e, kadro olarak baktığın zaman üst düzey isimler aldı.
Evet, biraz Galatasaray o konuda zorlanacak.
Hazır olmayanlar var ama esas gerçek sıkıntı bu ligdeki bu fikstürde bu üç, beş tane yerliyle devam ediyor. Halil'in mesela forma şansı bulma şansı var mı? Çok zor.
Çok yani.
Yani Halil'in üç tane yerli kontenjanında bu maçta Ziraat Türkiye Kupası maçında zaten bir şey yok. Orada ligde bakan bu bana göre büyük hayal kırıklığı. Ben şu anda beklentimin çok altında kaldı. Ee, Icardi'yi çıkarım.
Evet, yani Yunanistan Ligi'nde gol kralı olmuş bir oyuncunun bu kadar böyle e, tatmin etmemesi de enteresan geldi bana.
Bazı şeyler var. Acaba şunu mu düşünüyor? Ya burada Icardi leblebi gibi gol atıyor. Ne yaparsam yapayım onun önüne geçemem. Bunu mu düşünüyor?
Ya ama yo, buraya gelirken de zaten ikinci forvet olacağını bilerek geldi.
Bilmiyorum.
Bu arada ben açılacağını düşünüyorum.
Ee,
Bakan mı?
Evet. Yani
o işi o işi alamadım daha. Ben güveniyordum. Çok yani Icardi'den arkasında iyi bir golcü olabileceğini düşünüyordum.
ya on beş yirmi gol atacak demiyorum. Yedek kulübesinden beklediğiniz katkı nedir? Sezonda sekiz on gol bandında bir katkı beklersin. Ben bunu sezon içerisinde verebileceğini düşünüyorum.
Beklentim sezon başında öyleydi. Hala da öyle olsun senin de ama bir Seferovic vakası yaşar mı? O konuda da biraz tereddütlerim var. Yani Halil'in orada forma şansı girmeyeceğini düşünsek bak burada beş tane oyuncu sayıyorum. Ya Kazımcan bana göre o üçüncü yerli zaman zaman Kazımcan olacak.
Evet.
Kaleyi diyor herkes ama kalede mümkünat yani mümkün değil ya. Ya kalede şimdi bu kadar formda bir Muslera'yı kesip
Muslera'yı keserken Muslera'yı sordunuz mu?
ya <laughs> şey hep ben şunu söylüyorum.
Ha, tabii.
Muslera'yı Muslera'yı kestiğin zaman Muslera'yı kulübede oturtamazsın.
İşin bir de o tarafı var.
Muslera'yı tribüne gönderirsin herhalde diyorum yani.
<laughs> Benim niye haberim yok?
Çok yaklaştırmamak <laughs> lazım.
Ya ama bir de bir şey söyleyeceğim.
Yedek bırak.
Form olarak da şimdi Muslera'nın böyle bir ayrı bir özelliği yok.
Ha tabii.
Şimdi baktığın zaman Muslera'ya bu zamana kadar on üç senede kimler geldi, kimler geçti? Gençler de vardı, tecrübeliler de vardı. Yani orada e, hiç kimse Muslera'dan formayı alacağını bilmiyor. Yani alamaz yani. Bu sene de çok formda. Efendim son senesi. Muslera bu formuyla iki sene daha oynar.
Ben bu yerli konusunda
Oynar yani.
Oyna.
Galatasaray'la ilgili eleştiri yaptım, yanlış anlıyorlar. Yani farklı pencereden baktığımı düşünüyorlar. İşte başka cepheden. Hayır, şunu diyorum. Bu sezon Galatasaray için en kıymetli oyuncu, en kritik oyuncu Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim Bardakçı'nın olmadığı bir senaryo düşünün. Hadi bana üç tane yerli çıkarın sahaya.
Ben yerli de zaten e,
Sanchez'i koyduk stopere. O zaman etti bir yabancı daha.
Nelson'u koymak zorundasın. üç tane yerli koyun bana ya.
hayır, şimdi ben tahtaya yazdığın zaman, yerli yazacağın zaman ilk yerli Abdülkerim Bardakçı ligde.
Evet, sıkıntı. Tamam.
Hayır, neden biliyor musun? Şöyle. Şimdi Kazımcan Angelino'ya herkes ya olabilir gözüyle bakıyor. Kazımcan'da bir potansiyel var çünkü. Yani olabilir. Belki dene, deneye, denenebilir.
Şansını iyi değerlendirdi geçen sezon. Son haftalarda hep o vardı.
Denenebilir gözüyle bakılıyor.
Fenerbahçe derbisinin en iyilerinden bir tanesiydi.
Ee, şimdi hücumda zaten Kerem Aktürkoğlu oynamak zorunda. Yedek kulübesine çok önemli iki tane ayağını göndermek zorundasın yabancı. O bu fark etmez. İsmi Tete olmuş, ismi Ziyech olmuş. Göndereceksin falan.
Ama Abdülkerim'in olmadığı denklemde orta sahanı değiştirmek zorunda kalırsın. Yerli oyuncun kim var? Kaan Ayhan kaldı geriye. Kaan Ayhan'ın stoper performansını anlatmayalım.
Yani stoperde mecbur belki Kaan Ayhan olacak.
Ee, evet,
Kerem Kerem Demir
Olmadı Demirbay.
orta sahaya koyuyorsun Kemer, Kerem Demirbay
Demirbay'ı.
ya Kerem Demirbay'ı geçen
ve bu kez orta sahada zaten bir zafiyetin varken Kerem, Kaan
Kerem Demirbay'ı Gaziantep maçında bir duran toptan güzel orta yaptı. Bir tane daha olmayan hani böyle e, direkt formayı alabilecek bir formda da hala değil yani. Çok fazla top kaybı yapan bir oyuncu. Şimdi Kerem Kerem Demir
hayır, oynatmak için Ndombele'yi kesmek <laughs> zorundasın. Konu o olacak.
yani bak orada
Ha o da işte.
İlerleyen günlerde iş şuraya gelecek.
orada da bir şey var.
Ben şunu oynatmak, bunu oynatmak için bunu kesiyorum. Yani çok zor bir şey.
O gün.
Yani teknik adam için ya. Şimdi düşünün, taraftar olarak da düşünün. Ee, lütfen Zaha'yı oynatırsınız değil mi? Oynatmak zorundasınız değil mi? İyileşti, şey yaptı, performans veriyor. Zaha sizin yıldızınız, bir şekilde ritim bulması açısından oynatacaksınız. E, Ziyech'i getirdiniz, Tete'yi getirdiniz. İkisini birden mi kulübeye koyacaksınız? Şimdi o denklemi tutturmak zor. Bugün Barış Alper Yılmaz milli takımın on biri, Galatasaray'ın üçüncü oyuncusu rotasyonda. iki bile değil.
Evet. Daha Mertens'i de unutuyoruz mesela.
Mertens'i
Bak şimdi bak
Bu isimler oynadığında Mertens ne yapacak?
saymıyorum. Mertens zaten benim gözümde artık yedek kulübesinde.
Onur, burada Okan Hoca ezberleri bozması lazım. Okan Hoca Galatasaray'ı şampiyon yaptı. Fakat bir sezon boyunca hemen hemen ezberi bir kadrosu vardı. on birlerine bakalım. on tane oyuncusu hep bir aşağı bir yukarı. Zaniolo geldikten sonra bile değişmedi. Bir tek değişen bir mevki vardı. Sol bekte sürekli bir değişiyordu.
Dört kişi oynadı değil mi geçen sene?
Orada Emre Taşdemir vardı. Tabii Patrick Van Aanholt vardı. Emre Taşdemir vardı. Ee, Kazımcan sonradan geldi.
Kazımcan, Adekugbe saymış mıydı?
Adekugbe vardı. Sonra sağ beki sol beke devşirme yaptı.
Beş oldu.
Bir ara Berkan'ı orada oynattı bir maçta da hatta ikinci yarısında.
Evet. Evet.
Onun dışındaki her mevki aynıydı. Kazanan kadroyu da Okan Hoca kolay kolay bozmaz. Burada şimdi üç maç kazandı kadroyu diyemezsin. Çünkü herkes forma bekliyor. O yüzden biraz Okan Hoca'nın ezberi bozması lazım. Bu sezon işi geçtiğimiz sezondan çok çok daha zor Okan Hoca'nın. Şu anda ligin dördüncü haftası oynandı. Şampiyonlar Ligi'nde çok zorlu bir fikstüre giriyor. Kopenhag maçıyla galibiyetle başlarsa Okan Hoca bir defa çok büyük bir rahatlık. Ondan sonra sakat hazır olmayan futbolcular da dönecek. Bu zorlu fikstürde Okan Hoca'dan sihirbazlıklar bekliyoruz. Çünkü Okan Hoca hala geçtiğimiz sezon gibi altmış beş yetmişi bekliyor. En son maçta seksen üçüncü dakikada oyuncu değiştirdi. Barış değişikliği altmışta sonra seksen üçte.
Bir de şu var, bu kadro Şampiyonlar Ligi için kuruldu.
Evet.
Zaten ligde o oynar, Şampiyonlar Ligi'nde bu oynar. Şampiyonlar Ligi'nde otuz tane maça çıkmayacaksınız siz ya.
Aynı şeyi Sergen Hoca yaptı bak.
Yani
Ligde otuz sekiz maça çıkıyorsunuz.
Bak.
Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağınız maç e, grupta, grupta altı tane, gruptan çıktın iki tane daha.
şu an için altı. De
Hadi bir tur daha devam ettin, etti on tane.
Max on.
Ya herhalde daha fazlası olur mu?
Peki son
İnşallah olur.
İnşallah olur.
İnşallah final olur ama ya on beş on beş tane diyeyim hadi ben sana.
son iki üç şampiyonluğa bakalım geri dönük.
on altı tane çift taneli.
Bak son iki şampiyonluğa, üç şampiyonluğa geri dönük bak. Abdullah Hoca aynısını yaptı. Bu Şampiyonlar Ligi için bir kadro kuruldu. Çok ciddi paralar harcandı. Bugün o takımı toparlayıp göndermek için büyük bir çaba sarf ediyor Sayın Başkan. Beşiktaş'ta Sergen Hoca'nın şampiyonluktan sonra Şampiyonlar Ligi için kadro kuruldu. Kimler kimler geldi.
Kaçıncı hafta gitti Sergen?
Beşiktaş yine o kadar cömert davranmadı biliyor musun abi? Ya üç tane oyuncu aldı.
Para
Batshuayi, Pjanic, Alex Teixeira.
Pjanic, Teşe.
üçü de Şampiyonlar Ligi içinde ama. Yani kadro baktığın zaman Şampiyonlar Ligi oyuncusu.
Ya tabii ya maliyetli oyunculardı maaş açısından ama.
Şampiyonlar Ligi için. Ha, Şampiyonlar Ligi içinde yani o oyuncuların, çünkü şampiyon kadro zaten belliydi. Dolayısıyla burada da Galatasaray şu anda bütün planlarını aslında Şampiyonlar Ligi üzerine yaptı. Burada da Okan Hoca ezberleri bozması lazım.